Herkese merhabalar. Beni bilen biliyor artık. Genellikle maalesef can sıkıcı konu ve gündemlerle karşınıza geliyorum. Mutlaka o konular hakkında yorum yapmak zorunda hissediyorum kendime. Ee, yine iki tane gündemimiz var. Önemli gündemimiz var. Toplumu haftanın başından beri derinden sarsan İkranur'umuz ve dün itibariyle kadına şiddet. Ee, yani aslında epey bir hem ülke gündemi hem e, toplumun gündemi çok kalabalıktı. Ancak ben bu ikisi üzerinde durmak istiyorum. E, ikisi için de gerçekten söyleyecek bir şey yok ama özellikle İkranur, yani çocuk e, istismarı ve çocuklara yapılan şiddet e, için hmm, neyse videonun sonunda söyleyeyim genel olarak. E, kadına şiddete ele, kadına şiddet konusunu ele almak istiyorum. Şimdi bir kere başlık çok yanlış: kadına şiddet. Kadına şiddete hayır ama erkeğe şiddete evet mi? Ya da hayvana şiddete evet mi? Şiddetin geneline hayır dememiz gerekiyor. Ee, yani şiddetin canlısı, cansızı, cinsiyeti olmaz ki. Mesela sinirlendiğinizde masaya vurmanız da bir şiddettir. Ayrıca şiddetten kastınız ne? Ben bu toplumun şiddetten kastını gerçekten anlamıyorum. Bir kadını dövmek ya da bir çocuğu dövmek, bir hayvana tekme atmak, evet bunlar da şiddet ama bunlar fiziksel şiddet. Ama insanı fiziksel şiddetten çok psikolojik şiddet yorar. Mesela eşiniz eve yorgun geliyor, günün bütün yorgunluğu üzerinde ve gelir gelmez hemen evde kavgaya başlıyorsunuz. Ee, ya da hesap sormaya başlıyorsunuz ya da siz evdeki bütün sorunları, çocukların o gün yaptığı yaramazlıkları hemen eşinize anlatmaya başlıyorsunuz. Bu da bir şiddettir. Bu da erkeğe bir şiddettir. Ee, mesela <clears throat> eşiniz işini kaybetti. Ee, rahat hayatınızdan sıkıntılı bir hayata geçiş yaptınız ve ona sürekli psikolojik baskı, yetersiz olduğu konusunda söylemlere başladınız. Ee, sen şöylesin, sen böyle, sen ne biçim erkeksin cümlesi bile erkeğe psikolojik bir şiddettir. Ee, bir çocuk matematikten anlamıyorsa eğer ona yetersiz, ne söylemek istemediğim kelimeler var, siz anladınız. Yetersiz diyeyim en kibarı. Yetersiz muamelesi yapmak, işe yaramıyor muamelesi yapmak, zekasının geri olduğu muamelesi yapmak büyük bir şiddettir. O çocuğu dövmenize gerek yok. Ee, çocuğunuz sizle oynamak istediği zaman ona zaman ayırmamanız psikolojik bir şiddettir. Şiddetin en büyüğüdür. İnsanları aldatmanız, yalan söylemeniz, sözünüzü yerine getirmemeniz, Gurursuz olmanız, onursuz olmanız, haysiyetsiz olmanız, yalancı olmanız büyük bir şiddettir. İlla bir kadın dövmenize gerek yoktur. O yüzden bence önce bu söylemi değiştirmemiz lazım. Bir de şöyle bir şey var. Şiddet uygulayan kişi meşhur ya da paralı olduğu zaman e, boyutu değişiyor mu? Yani işte fakire böyle derler, zengine böyle derler hesabı. E, neden sıradan bir insan yaptığı zaman bunu e, şiddet olarak yuhluyoruz da ünlü biri yaptığı zaman destek e, takları açıldı hatta. E, şiddet, evet, fiziksel şiddet göz önünde toplumumuzda şu an ve genellikle de kadına şiddet diyoruz ama bence e, erkeğe şiddet, hayvana şiddet, çocuğa şiddet de var bu işin içinde ve şiddeti kadınlar da uyguluyor. Ee, dediğim gibi kadının belki gücü erkeğe yetmediği için, e, erkek kadından fiziksel olarak güçlü olduğu için e, kadın şiddeti daha çok ön planda. Ama psikolojik şiddete daha fazla, kadınlardan daha fazla maruz kalan erkekler de var. Ee, yani her konuda e, hassas davranmamız gerekiyor şiddet konusunda. Ee, başka diyecek bir şey bulamıyorum. İkranur ve çocuklarla alakalı da annelere büyük rol düşüyor. Anneler, e, oğullarınızı yetiştirirken dikkat edin. Erkek çocuğu olan kadınlara sesleniyorum. Benim de bir oğlum var. Allah hepimizin evladını bağışlasın. Kız erkek fark etmiyor ama erkeklere birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Erkekleri çok pohpohlamamak, çok paşa gibi büyütmemek, ona temizlik yaptırın, tabağını kaldırtmayı öğrenin, ütü yaptırmayı öğretin. Yıl olmuş iki bin yirmi, hala daha aynı e, tabularımız e, ve kuma gömülmüş kafalarımız var. Böyle oldukça daha biz çok kötü haber duyarız. E, herkes kötülüklerden, e, yanlışlardan, e, insanların pisliklerinden bahsediyor ama baksanız bunları kimse işlemiyor. Herkes saf, temiz, masum. Önce bir dönüp kendimize bakalım. E, bu konuda kendimizi eğitelim. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. E, hepimize mutlu, sağlıklı, akıl sağlığımızın yerinde olduğu güzel günler diliyorum. Allah hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın ve böyle bu şekilde e, psikopatlardan uzak etsin.